Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Şimdi SPK bülten geldi. SPK bültene bakıyoruz. Bizim için, bizi yatırımcıları ilgilendiren burada ne var? Önemli kararlardan bir tanesi emlak konut gayrimenkulün gayrimenkul sertifika ihracı halka arz. İlk halka arz durumu var. Bu normal hisse senedi halka arzı gibi algılamayalım arkadaşlar bunu. Şöyle 6 milyar 745 milyon 812 bin 133 adet gayrimenkul sertifikası ihracı var. Zaten bunu emlak konut gayrimenkulün halka arzıyla bir alakası yok. Burada gayrimenkul sertifikası halka arz edilecek. Yani burada yatırımcılar eğer isterlerse ön peşinat olmadan, herhangi bir ara ödeme olmadan, herhangi bir faiz farkı veya kar payı diyebilirsiniz. Bu böyle bir fark olmadan hisse toplar gibi piyasadan hisse toplayarak veya halka arzına katılarak, halka arzı talep toplamı olacak mı? O daha netleşmedi. Bu şekilde konut sahibi olabiliyorsunuz. Bununla alakalı zaten bir video çekmek istiyordum. Şöyle bir özetleyebilirim sizlere. Zaten emlak konut.
Gayrimenkul yatırımında yeni dönem. Peşinat yok, taksit yok, faiz yok. 24 Temmuz'u bekleyin.
Şimdi burada aslında daire tipleri açıklandı. Bu daireleri alabiliyorsunuz. Bu gayrimenkul sertifikalarını toplayarak 1+1, 2+1, 3+1 ve 4+1 daireleri alabiliyorsunuz buradan toplayarak. Peki bu nerede? Bunu tabii ki İstanbul Başakşehir'de bir yerde olacak bu. Çam Sakura Şehir Hastanesi'nin yanında, metroya yakın. Güzergahta zaten belli olmuş. Toplamda 2200 konut civarında. Şöyle burada tabii ki Barış Yılmaz'dan aldım. Onu da teşekkür ediyorum bu arada. Bu tabloyu kendisi yapmış. Hazır çıkarmak istemedim. Hazır var diye. Şimdi 1+1 daire almak isteyen bir kişi, 1+1 dairenin tutarı 67 metrekare. Buradan 7.59 halka arz fiyatı olacak bu gayrimenkul kira sertifikasının. 633.131 adet buradan kira sertifikası toplaması, gayrimenkul sertifikası toplaması lazım. Bu da 7.59 halka arz fiyatıyla çarptığımızda 4805 lira 464 4805 TL yapar.
Baktığımızda 2029 yılında teslim edecek bu dairelerin tamamı. Yani 4 yıl var diyebilirsiniz kafadan. 2+1 daire 85 metrekare. Bunu almak için 722.500 adet sertifika toplamanız gerekiyor. 7.59'da çarptığımızda bu da 5.483.000 lira yapar. 3+1 daire için 1.122.600 adet sertifika toplamanız gerekiyor. Bu da 7.59'da çarptığımızda 8.520.000 TL yapar. 4+1 daire için ise 200 metrekareymiş bu arada 4+1 oldukça büyük. 1.400.000 adet sertifika toplamanız gerekiyor. Bu da 10.626.000 TL yapar. Tabii ki bu gayrimenkul sertifikaları piyasaya halka arz ettikten sonra bu 7.59 fiyatının üzerine de çıkabilir, altına da düşebilir. Daha önceden bunun örneği bir kez yapıldı. Park Mavera 3 yine Başakşehir'deki bir projede yapıldı. 2016 yılında halka arz edildi ve 2020 yılında da teslim edildi proje. 3 yılda o proje 36 aydı. 3 yıl sonunda teslim edildi projeler. Orada halka arz fiyatı 42 lira 50 kuruştu. Belli bir sürede burada yatırımcılar bunu ellerinde tutmak istemiyorlar. Satıyorlar, sıkılıyorlar, beklemek istemiyorlar. Ve orada uzunca bir süre 42.50'den halka arz olan Park Mavera 3 gayrimenkul sertifikası 35 liradan uzunca bir süre işlem gördü. Hatta onun da grafiğini göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz grafik Park Mavera 3 gayrimenkul sertifikasının grafiği. Bakın 2016 yılından itibaren 42.50'den halka arz oldu ve 30 şurada 35 liranın altına saldı. Hatta 1-2 gün 30 liranın altına saldığını da gördüm ben. Burada çok grafikte net bir şekilde görünmüyor ama 28 lirayı anlık görüp daha sonra yukarı attığı günü de biliyorum. Çünkü bende de vardı o sertifika. Ama bir ev alamadığım için daha sonra satmak zorunda kaldım. Yani burada tamamlayamadığım için onun da bilgisini. En son 54 lira 25 kuruştan yükseldi. Tabi burada şöyle bir durum oldu. Evlerin teslim edilmesine yakın bir süreye kadar halka arz fiyatının altında işlem gördü. Ama ne zaman ki evlerin yapılması başlandı ve teslim süresi yaklaştığı anda piyasadaki insanlar almadı bunu. Gerçekten emlakçılar hemen uyandı. Piyasadaki emlakçılar buradaki hisseleri hemen topladı. Topladıktan sonra fiyatı da hızlı bir şekilde 40 liranın 38 liradan 54 lira 20 kuruşa çıktı ve oradan da zaten kapattı. Yani burada aslında Uzun vadeli olarak ben bunu yavaş yavaş toplayabilirim diyenler için gerçekten mantıklı bir şey. Ha, ilk günden ben bu fiyatı öderim, halka arzdan alırım ve ben bunu 4 yıl beklerim derseniz tabi orada sizin düşünceniz ama orada da bazı soru işaretleri var. Bakalım nasıl olacak? Biz de merak ediyoruz. Açıkçası ben de takip ediyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.